Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda arkadaşlar açı ölçmeyi, açı çeşitlerini, eş açı kavramını öğreneceğiz. Videomuz biraz uzun olacak ama ben olabildiğince hızlı ve kısa anlatmaya çalışacağım. Etkinlikler ve soru çözümleri olacak arkadaşlar. Hemen başlayalım isterseniz. İlk önce ışı, bir açı nasıl çizilir, nasıl ölçülür konusundan başlayalım. Öncelikle açı nasıl ölçülür? Arkadaşlar sağ tarafta şurada nasıl ölçülür bölümü anlatılmış. Biz şimdi ne yapacağız? Ben sadece hızlıca şekil üzerinde şurada arkadaşlar şekil üzerinde size nasıl ölçüleceğini anlatıyorum. Arkadaşlar açı ölçerimizi şu köşe noktasına gelecek şekilde şuradaki artı işareti ya da işaretli nokta açının köşesine gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Açının kollarından bir tanesi sıfırı gösterecek şekilde çakıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra sıfırdan başlayarak burada açının diğer kolunun kestiği yeri işaretliyoruz. Yani bize açının diğer kolunun kestiği nokta açının ölçüsünü verecektir arkadaşlar. Bu şekilde ölçüm yapıyoruz. Tekrar söyleyelim. Öncelikle açının köşesine iletkinin orta noktası gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Kolla, ışının kollarından bir tanesi sıfırı gösterecek şekilde yerleş, çakıştırıyoruz bir kenarıyla. Daha sonra arkadaşlar sıfırdan başlayarak diğer ışının kestiği nokta açının ölçüsünü gösteriyor. Bu şekilde ölçüm yapılıyor arkadaşlar. Devam edelim. Aynı ölçüye sahip açıların duruşlarındaki farklılık açının ölçüsünü değiştirmez. Yani açının bakış yönü açının ölçü ve miktarı ile ilgili değildir arkadaşlar. Açı çeşitlerinden bahsedecek olursak arkadaşlar tam açı üç yüz altmış derecelik açıya tam açı adını veriyoruz arkadaşlar ve şurada görmüş olduğunuz gibi şuradaki şekilde bir ışının üç yüz altmış derece dönmesi üzerine kendi üzerine gelmesiyle oluşan açıdır arkadaşlar. Doğru açı bir doğruya benzediği için bu ismi almıştır ve yüz seksen derecelik açıya doğru açı adı verilir. Dik açı doksan derecelik açıdır arkadaşlar ve bu şekilde gösterilir. Buradaki açının e, sembolle gösterimi ise arkadaşlar açının üzerindeki harfler kullanılır. A B C açısı denir. Üzerine açı sembolü kullanılır ve başına M harfi yazılarak eşittir doksan şeklinde yazılır. Dik açı. Dar açı ise arkadaşlar doksandan küçük sıfırdan büyük açılardır. Yani bir, iki, üç, dört, seksen dokuza kadar giden açılara biz ne adını veriyoruz? Dar açı adını veriyoruz. Geniş açı ise arkadaşlar doksan dereceden büyük, yüz seksen dereceden küçük açılara da geniş açı adını veriyoruz. Örneğin doksan bir, yüz iki, yüz elli, yüz yetmiş dokuz bunlardan birkaç tanesi oluyor arkadaşlar. Bu tanımlamaları yaptıktan sonra devam edelim. Hemen eş açı kavramını anlatalım. Arkadaşlar ölçüleri aynı olan açılara eş açı diyoruz. Bu kadar basit. Ölçüleri eşit olan açılara eş açı diyoruz. Ve mesela örneğe bakalım. K L M açısı ile P R S açısı eş açılardır. Dolayısıyla arkadaşlar bunları gösterirken eşlik sembolü kullanılır.
Eşlik sembolü nedir diyeceksiniz arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Eşittir işareti üzerine şöyle bir dalga yaptığınızda buna eşlik sembolü denir arkadaşlar. Ve açıların şurada göstermiş olduğumuz gibi bakın arkadaşlar. Açıların arasına bu işaret konursa bu açıların eş olduğu anlamına gelir. Geçelim. Aşağıdaki açıların diyor ölçülerini bir açı ölçer yardımıyla ölçünüz. Arkadaşlar açı ölçerimizin köşesi şuraya gelecek şekilde koyuyoruz. Hemen kırmızıya alalım. Bakın şu köşeye getiriyorsunuz. Diğer sıfırı buraya getiriyorsunuz arkadaşlar. Ve diğer kol bize neyi gösteriyor? Açının ölçüsünü gösteriyor. Tabi burada biz ne yapıyoruz? Açı ölçeri kullanamayacağımız için arkadaşlar şöyle açıyorum. Siz kontrol ediyorsunuz cevabınızı. Aynı şekilde burada açı ölçerinizi buraya sıfır orta noktasını getirdiniz. Köşeye koydunuz. Kollardan biri sıfırı gösterecek. Diğeri de zaten açının ölçüsünü gösterir arkadaşlar. Yani buradaki açı da neymiş? otuz. Diğerinin ölçüsünü de gösterelim arkadaşlar. yetmiş beş diyoruz. Hemen sorum. Aşağıdaki ölçüleri verilen açıları kareli zeminde çiziniz. Yine açı ölçer kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle ne yapıyoruz? Elimize bir tane ışın çiziyoruz arkadaşlar. Çizgeç ya da cetvel yardımıyla bir ışın çiziyoruz. Daha sonra açı ölçerimizi elimize alıyoruz arkadaşlar. Şurası köşe noktası ortaya gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Burası sıfırı gösterecek şekilde yerleştirdikten sonra seksen dereceye açı ölçerimizden arkadaşlar şöyle açı ölçeri yerleştirdik. Şöyle düşünün. Açı ölçerimizin şurası orta noktası. Şurası sıfırı gösteriyor. Daha sonra seksen dereceyi açı ölçerimizden buluyoruz. Yaklaşık şöyle bir şeydir arkadaşlar. seksen derecenin olduğu yerde bir işaret koyuyoruz. Ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Cetvelimizi tekrar elimize alıyoruz ve başlangıç noktasını bu seksen derece ile düz bir şekilde birleştirdiğimizde burada seksen derecelik açıyı çizmiş oluruz arkadaşlar. Çizim bu şekilde yapılacak. Bakalım isterseniz şöyle gösterelim. Evet. yüz derece yine aynı şekilde önce bir tane ışın çiziyoruz arkadaşlar. Çizdik ışınımızı. Şu başlangıç noktası, hemen açı ölçerimizi alıyoruz. Açı ölçerimizi yerleştiriyoruz arkadaşlar şu şekilde. Şurası sıfırı gösterecek. Şu orta noktası şurada olacak arkadaşlar. Tam bu noktaya gelecek. Sonra diğer kol yüz dereceyi buluyoruz arkadaşlar. yüz derecenin olduğu yeri işaretliyoruz. Ve cetvelimizi elimize alıp tekrar başlangıç noktasını ne yapıyoruz? Buradan geçecek şekilde çiziyoruz. Ve bu şekilde yüz derecelik açıyı çizmiş oluyoruz arkadaşlar. Diğerini de açıyorum. Lütfen siz de bu şekilde çizin. Hemen devam ediyoruz. Aşağıda ölçüsü ve bir kolu verilen açıların diğer kolunu çiziniz. Hemen isterseniz burada daha iyi anlatabiliriz arkadaşlar.
Işın bakın ne yapmış? Sıfırı gösteriyor bir tanesi. Biz ne yapacağız? Diğer kolu çizeceğiz. Kaç derece çizmemiz gerekiyor? elli derece. elli derece işaretliyoruz arkadaşlar ama sıfırdan başlayan yerden bakın. Burada yani burayı işaretliyoruz. Daha sonra bunu elli derece ile kesişecek şekilde bir ışın çizdiğimizde elli derecelik ışınımızı çizmiş oluruz. Şey açımızı çizmiş oluruz arkadaşlar. Diğer tarafa gelelim. Sıfır burada bakın. Kaç derece? yetmiş derece. yetmiş derecenin olduğu yeri işaretliyoruz arkadaşlar. Şurası ve burayı başlangıç noktasına birleştirdiğimizde ne yapmış olduk? yetmiş derecelik bir açı çizmiş olduk. Bu şekilde çizimleri yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi diğerlerini açıyorum. Çok fazla aynı şeyi tekrar edip zaman kaybetmeyelim. Bunları siz çizimlerinizi yaptıktan sonra kontrol etmeniz açısından e, şey yapıyorum arkadaşlar. Gösteriyorum. Şöyle tekrar şey yapalım. Tam dokunamadım herhalde o noktaya. Şöyle açalım. Şunu da açalım. Şunu da açalım. Evet, bunları siz kontrol edin çizimlerinizin doğru olup olmadığı konusunda. Şimdi biz şu etkinliğe geçelim. Etkinlik dört arkadaşlar. Okuyalım bakalım. Aşağıda verilen açıların ölçülerini birer açı ölçer yardımıyla ölçünüz. Ardından her bir açının altındaki boşluğa bu açıya eş bir açı çiziniz. Çizeceğiniz açıların birer kolları şekilde verilmiştir diyor. Birer kolları şekilde verilmiştir. Yapmanız gereken diğer kolu çizmek. Şimdi arkadaşlar açı ölçerimizi elimize aldık. sıfır, şöyle açı ölçeri ben burada çizeyim size. Açı ölçerinizi şöyle yerleştirdiniz. Açı ölçerinizin bir kolu bakın şu ışın sıfırı gösterecek şekilde yerleştiriyorsunuz. Diğer kol ne olacaktır size? Ölçüyü, açının ölçüsünü gösterecektir. Bu açı yaklaşık herhalde otuz beş kırk derecelik bir açı. Hemen bakalım kaç dereceymiş. Benim açı ölçerim yanımda olmadığı için. elli dereceymiş arkadaşlar. elli derecelik açı e, gördüğünüz gibi bulduk açıyı. Daha sonra aşağıda biz yine ne yapıyoruz? Açı ölçerimizi merkezi buraya olacak şekilde koyuyoruz. Şurası sıfırı gösterecek. elli derece işaretledikten sonra buradan bir açı çiziyoruz. Ve bu iki açı birbirinin neyidir arkadaşlar? Eşidir. Birbirine eş açılardır diyoruz. Siz de diğerlerine yine açı ölçerinizi koyarak ölçeceksiniz. Yine eşini aşağıda çizeceksiniz arkadaşlar. Bunları burada pergelimiz, açı ölçerimiz olmadığı için gösteremiyorum arkadaşlar. O yüzden cevaplarını açacağım sadece. Devam edelim. Aşağıda verilen nesnelerden hangilerinin dik açı, hangilerinin doğru açı, hangilerinin bir tam açı belirttiğini ve ölçülerini altına yazınız. Şimdi arkadaşlar masanın şuradaki açısı doksan derecelik, doksan derecelik bir açı. Yani bu nasıl arkadaşlar? Dik açıya örnektir. Şu kırmızı alan daha güzel görünsün. Dik açıya örnek.
Peki sağdaki bayrak direği bakın ok işareti ne yapmış? Dönmüş, yine aynı yere gelmiş. Bu üç yüz altmış dereceyi tasvir etmektedir ve bu nedir? Tam açıya örnektir. Yine burada bakın arkadaşlar doğru açıyı tasvir etmiş. Yani bu kaç derece? yüz seksen derece. Bu açıda neyi gösteriyor? Doğru açıyı gösteriyor. Kalemin bakın şurada bir ok işareti var. Dönmüş, dolaşmış, yine aynı yere gelmiş. Yani tam üç yüz altmış derecelik bir daire oluşturmuş. O zaman bu nedir arkadaşlar? Bu da tam açıyı göstermektedir diyoruz. Burada bakın şuradan başlamış şuraya kadar, yani yarım bir daire meydana getirmiş. Bu da nedir arkadaşlar? Doğru açı örneğidir. Doğru açıdır. Yani kaç derecedir? yüz seksen derecelik bir açıdır. Koltuğumuza baktığımızda buradaki koltuğun kenarları dik kesiştiği için buradaki açımız doksan derecedir. Ve buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Dik açı diyoruz. Ve devam ediyoruz. Şöyle isterseniz kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kontrol edip siz de öyle devam edin arkadaşlar. Kitabı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Etkinlik yapmak, çalışmak için güzel bir kitap. Hemen bakalım. Aşağıda verilen ölçülere göre noktalı yerleri eş açılardır veya eş açılar değildir biçiminde doldurunuz. Şimdi arkadaşlar A O B ile A O H açıları eş mi değil mi bakacağız. Önce bulalım A O B açısını. A O B kaç derece arkadaşlar? elli derece. A O H açısı altmış derece. Dolayısıyla bunların ölçüleri eşit olmadığı için ne değillerdir? Eş değillerdir arkadaşlar diyoruz. Bitti. Şimdi alttakine bakalım. H O G. Renk değiştirelim. H O G nerede arkadaşlar? H O G. Yani şu yeşile boyadığım açı ile otuz dereceymiş. Diğeri arkadaşlar E O F. E'yi buluyoruz. O F. Şu da otuz. Bakın gördünüz mü? Eşit. O zaman bunlar ne diyoruz? Eş açılardır diyoruz. Bu kadar basit. Devam edelim. Burada arkadaşlar diğerlerini sizler yapın. Zaman kaybetmeyelim. Şöyle ben açayım. Siz de yaptıklarınızı kontrol edin arkadaşlar. Çünkü benzer şeyler, aynı şeyleri tekrar etmeye gerek yok diye düşünüyorum. Aşağıdaki noktalı kağıtta verilen bir kolu K L olan açının K L noktasının diğer noktalarla ayrı ayrı birleştirilmesiyle elde edilen açıların çeşitlerini yazınız. Şimdi K noktasını A ile, B ile, D ile, C ile, E ile hepsiyle birleştireceğiz. Ve buna göre oluşan açıyı yazacağız arkadaşlar. Hemen elimize ne aldık? Cetveli aldık ve A'dan geçen ve K ile birleşen bir doğru çizdik. Ve dolayısıyla buradaki açı ne oldu arkadaşlar? Geniş açı oldu. A K L açısı ne oldu arkadaşlar? Geniş açı oldu. Yani A ile birleştirirsek ne olacak? Geniş açı olacak diyoruz arkadaşlar.
Peki B noktası ile birleştirirsek arkadaşlar, şöyle yaparsak yani. Bu da doksandan daha büyük olduğunu görüyorsunuz. Bu da geniş açıya örnektir. Peki D, C noktası nerede? Şurada arkadaşlar, bakın C dik olarak iniyor. Yani şurayı şöyle birleştirdiğimizde burada doksan derecelik bir açı olduğunu görüyorsunuz. O zaman C noktası ile birleştirirse oluşan açı ne olacaktır? Dik açı olacaktır. D noktası ile birleştirirsek yine aynı, bakın C ile aynı hizadan geldiği için C de dik açı olacak. E noktasını yine birleştirecek olursak şöyle arkadaşlar, dar bir açı olduğunu, doksandan küçük bir açı olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla bunun adı dar. F ile birleştirecek olursak bu da yine dar açıya örnek. Son ikisi dar açı olacak. Hemen okuyalım. Aşağıda ölçüleri verilen açıların çeşitlerini yazınız. Yani dar açı, dik açı şeklinde. Arkadaşlar bir derece doksandan küçük olduğu için buna dar açı diyoruz. doksan bir derece doksandan daha büyük olduğu için buna geniş açı diyoruz. on yedi derece doksandan küçük olduğu için dar açı diyoruz. yüz yirmi derece doksandan büyük olduğu için geniş açı. yüz beş doksandan büyük olduğu için geniş açı. yüz yetmiş dokuz doksandan büyük, yüz seksenden de küçük olduğu için geniş açıya örnektir. doksan sekiz geniş açı. Çünkü doksandan büyük. beş derece doksandan küçük olduğu için dar açı. Yani bizim kritik baz aldığımız nokta doksan arkadaşlar. doksanı geçtiyse geniş, doksandan küçükse dar. Ama yüz seksende geçmeyecek arkadaşlar. Şimdi diğerlerini açıyorum. Siz de kontrollerinizi yapın. Soruları çözerken bunlara dikkat edin. Evet. Şöyle bir dakika atladık. Şöyle açalım arkadaşlar. Kontrollerinizi yapın siz de. Evet. Sorularımıza devam edelim. Aşağıdaki harflerden hangisi bir dik açı oluşturur? Dik açı arkadaşlar, bakın E harfindekilerin dik açıyla kesiştiğini görüyoruz. K'da bu yok, Z'de yok, V'de yok. E'nin kenarları ne olur? Dik açıyla kesişmektedir. Doğru açı kaç derecedir? Doğru açı arkadaşlar yüz seksen derecelik bir açıdır. Biliyorsunuz şöyle bir açıydı. Şöyle bir açı doğru açıydı arkadaşlar. yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Hızlıca devam edelim. Tam açının ölçüsü dik açısının ölçüsünün kaç katıdır? Arkadaşlar tam açı deyince hemen aklımıza ne gelecek? üç yüz altmış derece. Dik açı deyince doksan derece. Böldüğünüzde kaç çıkar? dört. Yani tam açı dik açının dört katıdır diyoruz ve cevabı B olarak veriyoruz. Geçtik. Aşağıdaki açılardan hangisi bir geniş açıdır? doksandan büyük olması gerektiğini biliyoruz arkadaşlar geniş açının. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. Devam ettik. Aşağıdakilerden hangi, e, özür diliyorum. Aşağıdaki açılardan hangisinin ölçüsü otuz derece olabilir? otuz derece dar bir açıdır arkadaşlar. Dolayısıyla ne olacak arkadaşlar? doksandan küçük olacak. B şıkkı olamaz. D şıkkı zaten dik açı. Burada cevap nedir? C olacak diyoruz ve devam ediyoruz. Aşağıdaki kareli zeminlerde verilen açılardan hangisi diğer açılara eş değildir? Yani farklıdır diyor. Bunu bulmak için arkadaşlar şu kareleri kullanacağız. Şimdi bakın.
Bu burada karelerimiz arasındaki mesafe bizim için çok önemli. Açıklık bizi önemli etkileyecek. Mesela şöyle örnek verelim. Bakın şurada bir üçgen meydana getirdiğimizde B ile A arasında ne yapmış? iki birim sağa, üç birim yukarı gitmiş. Aynı şeyi yaptığımızda bakın burada arkadaşlar üç birim yukarı, iki birim sağa gitmiş. Bu açıklığı arkadaşlar kareleri sayarak yapabilirsiniz ama varsa açı ölçeriniz, açı ölçerinizi kullanarak yapmanız daha doğru olacaktır. Şimdi biz kareleri kullanıyoruz. Kareleri kullandığımızda bakın iki sağ, üç yukarı şeklinde iki üç oranında bir üçgen meydana getiriyoruz. Peki buraya baktığımızda bakın bu üçgenimiz ne arkadaşlar? üçe bir, yani farklı bir üçgen. Yani cevabımız ne olacak? C. Bakın buradaki de üçe iki. Üçgenimizin kenarları üçe iki, üçe iki, üçe iki. Ama bu ne? üçe bir arkadaşlar. Farklı olan kimdir? C şıkkı olacak. Diğerlerinden farklı bir açıdır. Hemen sıradaki sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Okuyalım. Şekilde K L M ile M L P eş açılardır. Buna göre N L P açısı kaç derecedir? Eş açı kelimesinden ne anlıyoruz? Eşit oldukları anlamına geliyor. Hemen K L M açısına bakalım. K L M açısı arasında kaç derece açı var? yüz derece. Yani şu kaç dereceymiş? yüz derece. O zaman bu da yüz derece olmalıdır diyoruz. O hangisi peki? M, şu arkadaşlar. M L P açısı yüz derece. Şuradaki aralıktaki açının yüz derece olduğu söyleniyor. Bir kısmı verilmiş. Burası yüz derecenin altmışı verildiyse geriye ne kalır? kırk derece kalır. Yani bu nereden bulduk arkadaşlar? Bunun tamamı yüz ise altmışını buraya ayırdıysan geriye kalan kırkı nerededir? Yanındadır arkadaşlar. Yani yanındaki açı kırk olmalı ki toplamları yüzü versin arkadaşlar. Peki bize sorduğu yer neresiydi? N L P. N, şuradaki N L P. Yani kırk dereceyi soruyor zaten. Cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Bursa oluyor diyoruz ve devam ediyoruz. Geçiyoruz hemen arkadaşlar. Yukarıdaki kareli zeminde verilen P R S açısı ile eş ve bir kolu U T olan bir açı çizilecektir. Buna göre U noktası noktalardan hangisi ile birleştirilmelidir? Yani şunun eşini çizmek için diyor, diğer kol nereden geçmelidir? Peki bunu bulurken ne yapacağız arkadaşlar? Şuna dikkat edeceğiz. Mesela bakalım. Bizim şöyle baktığınızda arkadaşlar şöyle bir, iki, üç, dört sağa gittik. iki yukarı gittik. ikiye dört olan bir üçgen var. Burada da ikiye dört bir üçgen var. O zaman hemen ne yapıyoruz? Biz de şuradan dört birim aşağı geliyoruz. iki birim buraya gidiyoruz. ikiye dört bir üçgen oluşturduk. Sağ tarafta da iki, ve dört olmalı. O zaman nereden geçiyor arkadaşlar? B noktasından geçmiş olduğunu buluyoruz. Yani bunun aynısını oluşturmaya çalıştık arkadaşlar. Ya da açı ölçerinizi elinize alacaksınız arkadaşlar. Şuradaki açıyı ölçeceksiniz. Şuradaki açıyı. Buradaki açının aynısını burada ölçerek çizdiğinizde yine B noktasından geçtiğini bulursunuz arkadaşlar. Açı ölçer kullanarak. Hemen devam ediyoruz bir sonraki soru. Yukarıdaki kareli zeminde A B C açısıyla D E F G noktaları verilmiştir. Bu noktalarla hangi, aşağıdaki açılardan hangisi oluşturulursa A B C açısına eş bir açı elde edilir? Şimdi A B C açısına eş bir açı elde etmek için hangilerini çizmelisiniz diyor. Hangisini çizebilirsiniz? A B C açısında arkadaşlar açı ölçer yine kullanmak daha doğru. Ben kareleri sayacağım arkadaşlar. Mesela D F E hangisi? Şurada arkadaşlar. D F E açısı. Şunun çizdiğimde arkadaşlar bunun dik bir açı olduğunu görüyorum ve kesinlikle ne değildir? A B C açısına eş bir açı değildir. Diğerini çizelim. Mesela neyi çizelim? D G F. D G ve F açısını çizdiğimizde bunun da dik bir açı olduğu görülüyor zaten arkadaşlar. Bu da ona eş bir açı değildir. Yine D E F açısına baktığımızda şöyle çizdim. D'den E'ye, E'den F'ye çizdiğimizde acaba olabilir mi diye bakıyoruz ve üçgenleri değerlendiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın iki birim aşağı, iki birim sağa. Aynısı var mı bakalım. iki birim aşağı, iki birim sağa gittiğimizde evet oluyor arkadaşlar. Cevabımız o zaman nedir? Bu olacak. Tabii bunları açı ölçerle yapmak daha doğru arkadaşlar. Evet, şekilde açı ölçer ile ölçülen açının ölçüsü kaç derecedir? Arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece bakacağız ve söyleyeceğiz. Sıfıra bir uç sıfırı gösteriyor. Diğer uç kaçı gösteriyor arkadaşlar? elli. Neden yüz otuz değil arkadaşlar? Çünkü sıfır dıştaki sayılarda. Dıştan bakacağız demektir. Dolayısıyla elliye bakmamız gerektiğini görüyoruz arkadaşlar. Cevabımız elli olmalıdır. Devam ettik. Şekilde açı ölçerle ölçülen açının ölçüsü kaç derecedir? Yine ne yapıyoruz? Sıfırın nerede olduğuna bakıyoruz. Sıfır içeride. O zaman içerideki sayılara bakacağım. Kaç derece arkadaşlar? yüz on derecelik bir açı olduğu bize gösteriliyor bunun. Hemen bakalım. on iki, on üç, on dördüncü sorular yukarıdaki şekle göre cevaplayınız demiş. Hemen cevaplayalım. E O D açısı kaç derecedir? Hemen açıyoruz. E O D açısını çiziyoruz arkadaşlar. E O D. D nerede? Şurada arkadaşlar. Şimdi şu aradaki açıyı bulacağım. Bunu bulurken arkadaşlar size göstermemiz gereken bir şey var. Şimdi bakın şurada yeşil ile çizdiğim çizgi bir doğru açıdır. Yani şunun tamamı yüz seksen derece olması gerekir. Ama bize iki parçası verilmiş. Bir kısmı kırk, bir kısmı da elliymiş. Yani pastanın iki dilimi alınmış. Bize kalan soruluyor. O zaman bu iki dilimi toplayacağız. Yani kırk ile elliyi topladım.
doksan derecelik kısmı gitmiş diye düşünelim. yüz seksenden doksanı çıkarırsak kalan kısmın doksan olduğunu yine bulmuş oluruz. Yani şuradaki açı kaç derecedir? doksan derecelik bir açıdır diyoruz arkadaşlar. Cevabı bu şekilde veriyoruz. Cevap doksan olacak arkadaşlar. Aşağıdaki açılardan hangileri eş açılardır? Şimdi arkadaşlar bunu yapabilmek için şekli küçültelim şöyle. Eş açıları bulabilmek için hangilerinin eşit olduğunu bulmak gerekir. Şekil üzerinde eşit olan açılara bakalım. Mesela kırk kırk. Bu iki açı eşit, eş açıdır arkadaşlar. elli elli. Bu iki açı da eş açılardır. Yani şu açıyla şu açı eşit. Eş açı. Şuradakiyle de şuradaki eş açı. O zaman burada biz şunu söyleyebiliriz. A O B ile A O B ile kim? F O E olabilir. Veya ne olabilir arkadaşlar? B O C ile e, D O C ne olabilir? Bunlar eş açı olabilirler. Seçeneklerde hangisi varsa ona bakacağız arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. A O B ile D O F var mı? Yok. D O E ile hangisiydi? Burada şekil büyük. Bir daha bakalım arkadaşlar. D O E B O C ile arkadaşlar var mı B O C? Evet, burada var. C O D evet. Yani Bursa'da cevap görünüyor zaten arkadaşlar. Bursa. Peki arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Daha fazla videomuzu uzatmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.